Erdemli'de iki bin üç yüz metre rakımda otlanırken on beş metre derinliğindeki obruğa düşen keçi operasyonla kurtarıldı. Erdemli ilçesi Toroslar Mahallesi'nde yaşayan ve hayvancılıkla uğraşan Mehmet Akkuş isimli vatandaş, iki bin üç yüz rakımlı Akçapınar mevkiinde hayvanlarını otlatırken keçisinin birinin kaybolduğunu fark etti.
Atma değil de çıkma nasıl olacak?
Akkuş keçiyi bir süre aramasına rağmen bulamadı. Aynı mevkide hayvan otlatan çobanların sesini duyduğu keçinin obruğa düştüğü anlaşıldı. Obruğun ağzından bulunan otları temizleyerek bir süre kendi imkanlarıyla keçiyi kurtarmaya çalışan Akkuş ve çobanlar Büyükşehir Belediyesi ekiplerinden yardım istedi.
Nereye? Şu ipin arkadan sağlam.
Tutmasın, sen teslim ol.
İhbar üzerine mevkiye gelen itfaiyeye bağlı profesyonel kurtarma ekibi, girişi oldukça dar olan on beş metre derinliğindeki obruğa son derece teknolojik iniş takımlarıyla inerek keçiyi kurtardı.
Şimdi biz burada kırk beş kırk altı senedir mal otlatıyoruz. Mal güdüyoruz. Burada yatıyor, kalkıyor. Fakat bu orbuğun böyle orbuk olduğunu, dipsiz olduğunu bilmiyorduk. Ağzı otlarla kaplı yere mal yiyeceğiz diye sününce sarkmış, içine düşmüş. Biz kendi imkanlarımızla uğraştık, çekmeye çabaladık. Korktuk, çekemedik. İtfaiye, Mersin itfaiyeye haber verdik. Sağ olsunlar itfaiye için siz bu emeğe geçen herkes için teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar.